Mahmut Hocam, siz ne dersiniz bu konuda? E, ikilemde kalan arkadaşlarım var. Mesela çok sayıda bölüm arasında ikilemde kalıyor ya da çok sayıda üniversite arasında ikilemde kalıyor. Bu ikilemlerde tabii çok stres ve gerginlik yaratıyor. Aile içi şiddet ve kavgalar başlıyor. Ne tavsiye edersiniz bu tür ikilemlerde?
Şimdi her şeyden önce şunu düşünmek lazım. Ee, bir kişi üzerindeki ailenin etkisi tartışılmaz.
Hı hı.
Ee, doğduğu andan itibaren en önemli rehberi, yol göstericisi. Ancak belli bir zamandan sonra ailelerin e, çocuğu, e, çocuğunun e, artık tabii e, genç olmuş, kendi kararını verecek olan birey olmuş e, e, genç insanımızın e, kendisi adına da bazı kararlar alabileceğini düşünerek ona bir serbestlik, esneklik tanıması lazım.
Hı hı.
Çünkü şu anki e, kuşağımız Y kuşağı olarak biliniyor, biliyorsunuz. Y kuşağının kendine göre bekle, beklentileri var. Kendini tanımlamadığı, efendim kendini e, kodladığı özellikleri var. Aileler bunu tam e, e, anlayamayabilir, tam e, doğru yerden algılayamayabilir. Bu açıdan e, gençlerin e, kendileriyle ilgili e, karar verirken e, kendi hissiyatlarını daha iyi anladıklarını düşünmemiz lazım. E, bu önem, bu bu önemli.
Onlara itimat edelim yani.
İkilem, ikilemi aşmak için e, te, e, bu, şunu söylemek istedim. Kişi önce kendisinin bağımsız kalması. Ondan sonra da doğru yolu e, bulacak, kendisine akıl, kendini akıllı tercihe götürecek olan e, kazanımı elde edebilmek için de hiç şüphesiz bu yöne yöneldiği, e, hedef e, olarak seçtiği programları doğru tanıması.
Evet. Gidip ya o işi yapan insanlarla görüşsünler, değil mi?
Ve burada evet, evet mesela şimdi Eda kardeşimizin sorduğu gibi de e, bir ikilem içinde kalıyorsa, bir meslek açısından, mesleğin e, iş hayatına yansıması bakımından e, avantajlarını, dezavantajlarını düşünmesi lazım.
Hı hı.
Ama ikinci açıdan da Serkan Bey'in vurguladığı gibi o programın kendisini nerelere götüreceğini de sorgulaması lazım. Hı hı. Bunun yolu da e, nedir? O, o program e, okurken, o eğitimi alacağı zaman e, sosyal ortamları, eğitim ortamları, akademik kadrosu, e, o artık e, e, şimdi, şimdi,
Kılavuzda zaten bölümlerin karşısında hocaları da yazıyor artık. Tüm üniversitelerin hocalarını da e, kılavuzda görebiliyorsunuz. Bu da çok büyük bir avantaj oldu arkadaşlar.
şimdi sizin bahsettiğiniz gibi hı hı. Bu tercih sadece bir sıradan bir tercih değil. Bir evlilik gibi. Bundan sonraki kendi tanımına, e, kendi tanımını e, efendim e, getirecek olan bir tercih yapıyorsunuz. Ve insanlar e, üniversite eğitimini aldıktan sonra kim olduklarını, nereye mensup olduklarıyla da anlatır oluyor. Ben İstanbul Üniversitesi mensubuyum diyor.
Evet. Ben hep derim mesela, ben İstanbul
İstanbul, evet,
Ben de hep derim.
Üniversitesi <laughs> mezunuyum derim.
evet, İstanbul Üniversitesi mensubu olmak bir kimlik. E, o, o açıdan ikilemi e, ortadan kaldıracak olan önemli noktalardan birisi e, programın e, eğitim seviyesi, o kurumun sosyal ortamları, kendi kurumsal e, geleneği ve hafızasının ne olduğunu e, Teraziye koyup ona ona göre e, karar e, e, karar karar vermesi lazım.
Evet. Son kararı Eda'cığım sen vereceksin.
Burada e, işaret ettiğiniz bir konuyu ben de vurgulamak istiyorum müsaadenizle.
Lütfen hocam.
E, Yükseköğretim Kurulumuz e, çok önemli kararlar e, alıyor bu son zamanlarda. Bunlardan birisi de e, işte akıllı tercihin temel dinamiklerden birisi olan akademik kadroyu bilerek e, gençlerin tercihlerini yapmasını e, sağlamaktır.
Evet.
Bunun için de e, kontenjanların yanına o programdaki kadrolu öğretim üyelerinin e, öğretim üyeleri belirtildi.
Hı hı.
E, bununla şu demek isteniyor. Sen bu bölümü seçecek olursan şu kadar yetkin bir kadroyla karşılaşacaksın ve bu yetkin insanların uzmanlık alanlarıyla, kendi tecrübeleriyle, birikimleriyle, e, birikimlerinden bolca istifade edeceksin demektir.
Hı hı.
Ya da tersi.
Evet.
E, yani Tabii.
Onlara da bakalım mutlaka.
İkilemi çözmedeki önemli konulardan birisi de akademik kadro, e, kadroyu da dikkate almasıdır.
Evet.
Hocam şey
Aldım.